Merhaba arkadaşlar. Bugün ben markete dondurma almaya geldim.
Hadi bakalım gidelim. Azra dondurma almaya gidiyor. Açabilecek misin? Git bakalım. Hadi yürü. Tamam bırak, ben tutuyorum. Hadi bakalım.
Evet, dondurmalar nerede acaba?
Sen biliyordun yerini Azra onun.
Nasıl bileyim, görmedim ki. Daha önceden buraya gelmiştim ama dondurma görmedim.
Görmedin.
Dondurmanın nerede olduğunu bilmiyorum. Şu anda dondum ben arkadaşlar.
Bak bu tarafta dondurma. Azra dondurmaya almaya gidiyor. Evet.
Arkadaşlar benim kafam karıştı yani. Şu buradan gidecektim. Sen hayır dedin. Öbür taraftan gidecektim. Hayır dedin. Buradan gidelim dedim.
Tamam.
Ondan sonra açtım, geri geldim. Açalım hemen bakalım.
Bak burada Azra dondurmalar. Azra burada.
Buradan bakalım.
Tamam bak oradan da bakarsın.
O dondurmalar buraya bakayım.
Tamam bak hadi bakalım. Açıvereyim mi?
Aç ver. Birazcık daha aç. Şunu alacağım.
Tamam. Hadi it biraz daha.
Öbürünü almam lazım. Bak şu pembeyi almam lazım. Şu dondurmayı
Yetişmedin boyun.
alın arkadaşlar. Sonunda aldım. Çok güzel.
Tamam bir tane abine al. Bir tane babana.
Abime bundan alacağım. Abim bunu sever galiba.
Tamam bir tane de babana al.
Arkadaşlar elim dondu şu anda. Hadi.
Tamam biraz.
Arkadaşlar dondurmamızı aldık şimdi.
Gel biraz da buraya bakalım.
Parasını
Ondan sonra parasını veririz. Bak bir tane de benim için ben.
sana da şu pembeden alalım.
Yok pembe olmasın. Başka hangi renk var?
Sırada. Hem sen galiba külahta istiyorsun. Şuradaki gibi tamam.
Evet. Evet.
Bir tane de bana bak.
Bak şurada.
Alabilirsin, hadi al. Bir tane de benim için al.
Ay bunu yiyeyim, bunu yiyeyim.
Külahlı olsun benimkisi.
Tamam.
Al o kahverengi olanı al. Hayır, onu al. Tamam. Evet.
Al.
Tamam, tut elinde Azra.
Parasını verilmeliydik.
Parasını vereceğiz zaten kızım.
Bu kadar yeter. Çok aldık.
Hadi o taraftan dolaşalım. Biz burası çok kalabalık.
Bence de. Bu şu çiğli terlik güzelmiş arkadaşlar.
Evet, dondurmaları aldık.
Aa, keşke benim olsa ama ben büyük değilim ki.
Gel hadi gidelim.
Oo, dondurma bunlar bayağı.
Parasını verelim. Hadi bakalım.
Dondurmayı aldım, şimdi yiyeceğim.
Tamam, hadi bakalım. Hadi çıkar bakalım. Açamadın mı? Atma yerlere çöplerini, tamam mı? Asıl asıl poşeti. Evet. Çöpü tut hadi. Hadi gidiyoruz eve. Hadi.
Arkadaşlar.
Çöpünü atmak yok. Hadi. Hadi gidiyoruz. Dikkat et. Hadi bakalım eve.
Tamam.
Hadi vedalaşalım.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı, kanallarımıza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Hadi.